You want?
Ananı sikeyim.
Стой тут медленно. Вот это да, вот это круто! О!
Danny, hands like this. One set of fingers up. Come here.
Aha. Bu bizim ETS yayınları değil mi amına koyayım? Ananı sikeyim.
I am Groot.
I am
Mert.
Söylerdi.
Yok ya olmadı. Bir hemen hemen he demen lazımdı. Keşke benim de spora gidecek arkadaşlarım olsa diyecektim de oradan slow müziği verecektin. Instagram'a düşecektin neyse. Olmadı bu sefer. Ananı sikeyim.
Come here. Pray. Oh my god, that is so cute.
Abi abi.
From Cruiser, flicked on from Gedner.
Ananı sikeyim. Oh!
The same player on the deck.
Lan! Abi bitti beyler. Vallahi. Ananı.
Let go.
I am Yoga Flame.
Bu nasıl bir...
Please <laughs> don't fall.
Annen.
What the fuck?
Ne oluyor ananı?
Are you fucking?
3, 2, 1.
<laughs>
Ahí se va a creer más. Au, au.
Aa! Canım acıdı lan.
Cause I'm my dirty laundry, let's go.
Lan şu ananı sustur gelir sikerim amına koydum oğlum.
Onunu sikeyim.
How long should a guy last in bed?
2 hours.
Ya baba 2 saat ne ya? Ben 2 saat yayını zor yapıyorum. 2 saat ne ya?
Have you gone that long?
Yeah.
Hours? No. No, that's not sex. That's the Lord of the Rings.
Ben bunu istemiyorum, bunu istiyorum.
Lan şerefsiz, bırak onu.
Peki ikinci şanslara inanır mısınız?
İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci bütün şanslara inanırım. Aynı hatayı bin kere yaparım. Hatamdan çok ders almam.
Ne oluyor ya?
Kelebek görse şu amına kodumun oğlunu, ben niye bir gün yaşıyorum da bu 60 sene yaşıyor diye isyan eder, kafasına sıkar amına koyayım. Tipe bak. Puh.
Ananı sikeyim.
Neredeyiz? Anasını amındayız. Dağda, dağda.
Oğlum bu klima açık değil mi? Seninle ananı sikeyim ya. Burada duruyor diye sıcak hava üflüyor amına koydum.
Kafayı yedi amına kodum delisi.
Tek işi var onu da yapmıyor ya.
Adam cidden amına koyayım.
Oğlum ne ağacı tutuyor? Ağacı kesek ağacı. Şu ayakkabıyı çeksene aklına.
Al yeni gönder pırr, kardeşim helikopter pat pat yat yere dedi amca, mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda pırr.
Ayo. Can I get a yeah?
にゃ1、2、3にゃありがとう。
Ne diyor? Oy. Basketin bu yanını seviyorum ya. Vallahi billahi.
Welcome to Brixton, I'm in the party.
I hate when I'm in my Lamborghini Huracan LP610 and I drop my 512 gigabyte iPhone 12 Pro Max in between the center console and my custom Italian heated leather seats. I can't reach it because I have a 41 millimeter Oyster Perpetual Blue Diamond Dial Rolex.
Yani hayatta ne dertler var chat. Yani siz derdimiz var demeyin yani ona göre.
On my wrist. It's super annoying.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün bayramın birinci günü, siz de vazifeyi yerine getirmişsiniz.
Aynen.
Allah kabul etsin.
Amin. Türk milletinin hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Güzel, güzel.